GİSBİR'in ana sponsorluğunda gerçekleştirilen Mare Forum İstanbul'da bir ilke imza atıldı. Bu yıl ilk defa iki gün olarak gerçekleştirilen etkinliğin ikinci gününde yat sektörü ele alındı. Yerli ve yabancı davetlilerin yoğun ilgi gösterdiği Mare Forum Süper Yat'a, Türkiye'deki süper yat sektörüyle ilgili çeşitli tartışmaların yapıldığı panel ve özel oturumlar düzenlendi.
Her iki günkü programda çok güzel geçti. Birinci gün denizcilik konuları tartışıldı. İkinci günde süper yat ilk kez yapıldı Türkiye'de. GİSBİR olarak bu yönetim kurulunda değerlendirilmişti aslında. Yani bu konferansın konsepti biraz diğer konferanslardan farklı. Diğerleri biraz daha formal, daha böyle işte tamamen şekillendirilmiş içerikler. Ama burada aslında bazı konu başlıkları var ve bu konu başlıklarına insanlar özgür bir biçimde konuyla ilgili düşüncelerini dile getiriyorlar. Yani dolayısıyla slaytlar, sunumlar yok. Biraz böyle karşılıklı görüş alışverişi, tartışmalar, işte birinin söylediğine diğerinin işte farklı bir bakış açısı getirmesi gibi bir noktası var. Ee, bu anlamda Mare Forum'u ben ilginç buluyorum. Yani tamamen açık platform gibi. İsteyen istediği an söz alabilir ve işte başka bir karşıt görüş verebilir gibi. Ee, çok güzel geçti. İnsanlar bence bu şeyi sevdiler. Yani daha böyle informal olması halinden memnunlar. Daha rahat konuştular. Ee, genel olarak her iki günde de çok keyifli ve insanların böyle biraz ufuk açıcı, işte gerçek görüşlerin ortaya döküldüğü, daha rahat konuştukları bir alan olduğunu düşünüyorum. GİSBİR olarak zaten biz de böyle bir aslında etkinliğe ev sahipliği yapmak istiyorduk. Ev sahipliği şöyle, biz Türkiye'de oluşturulmasına destek vermiş olduk. Mare Forum konseptini de bozmadık. Bu konseptin Türkiye'de devamında da yine bizim desteğimizle süreceğini düşünüyoruz. Umarım herkes memnun kalmıştır. Şimdiye kadar gözlemimiz o yönde.
Bu e, fikir alışverişi için çok güzel ortamlar. E, dışarısı olmadan denizcilik, gemi inşaatı özellikle veya tek yat inşaatı olmaz. İlla ki yurt dışı kuruluşlarla bir şekilde temas kurup onların ne düşündüğünü, ne yaptığını, oradaki pazarın nasıl çalıştığını bilmek zorundayız. Teknoloji için aynı şey geçerli. E, onlar için fikir alışverişinin olduğu için gayet güzel. Ülkemizde olması daha iyi tabii ki. GİSBİR açısından da iyi. Çünkü bundan on beş yirmi yıl önce kimse bilmezdi Avrupa'da. Şimdi artık herkes GİSBİR nedir biliyor.
Çok e, kıymetli ve çok değerli bir çalışma olduğunu gördüm. Gerçekten sektörün bütün paydaşları, özellikle bugün yat konusu işleniyordu. Sektörün bütün paydaşları hemen hemen buradaydılar. E, gelecekte yat e, dünyasının nerelere evrileceğinin bugün buralarda konuştuk. Marketi neler beklediğini, çevreyle ilgili nasıl bir çalışmalar olduğunu, e, makina ve propulsion sistemlerinin neler olabileceği hakkında, bir de finansal problem şeyleri konuşuldu.
Ee, gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bu tür etkinliklerin ülkemizde olması sevindirici. GİSBİR de önemli bir görevi üstlendi burada. Ee, biz de kendisine müteşekkiriz tabii. Bir de bir GİSBİR e, üyesi olmaktan dolayı da kendimize de pay çıkartıyoruz. Ee, böyle bu tür toplantıların, bu tür etkinliklerin daha da fazla olması dileğiyle e, bunun sektörümüze ve yatçılığa özellikle bugünkü toplantının çok katkı vereceğini, e, gelecekte de bizim meslektaşlarımızın, yani çevremizdeki e, Avrupa ülkelerinin, özellikle burada bulunan bir takım yabancılar da var. Bunların ülkemize bakış açılarını da değiştireceğini, pozitif yönde değiştireceğini bekliyorum.
Çok keyifli olduğu için bugün de eşlik etmek istedik. Dün gemiler, bugün tekneler e, çok keyifliydi, çok bilgilendiriciydi ve e, arkadaşların da söylediği gibi bir panel ortamı olması, soru cevap şeklinde ilerlemesi daha aktif, daha eğlenceliydi bizler için de. Çok teşekkürler emeği geçen herkese. Yine olsun, yine katılalım inşallah.
Çok başarılı buldum öncelikle. GİSBİR'e teşekkür ediyorum. Ee, sektörümüz adına. Ee, çok olumlu ve güzel bir çalışma. Ee, bilhassa içeride bir fikir tartışması olması, e, yani bir sunum dinlemekten ziyade e, çeşitli konusunda uzman kişilerin fikirlerinin değerlendirilmesi, çarpışması diyeyim, e, benim açımdan önemli, faydalı oluyor. Çelişki geliştirir şiarıyla hareket ederim her zaman. O yüzden insanların fikirlerinin çelişkilerini de görmek e, tek düze bir ortamdan çok daha faydalı oluyor sektörümüz açısından ve e, bireysel olarak benim açımdan da.
Bu Mare Forumlar çok e, ilginç toplantılar. Ben beş yıl öncekine katılmıştım. Ondan sonra GİSBİR'in adına Monaco Fuarı'na ziyarete gittiğimizde oradaki toplantıya da katılmıştık. E, yani geleceğin konuşulduğu bir yer burası. E, biz de herhalde yaş olarak söyleyecek sözümüz oluşmuş ki çağırıyorlar sağ olsun. Gerçi ev sahibi olduğumuz için de burada bulunuyoruz ama e, bize de söz hakkı düştüğü için de memnunum. En azından bütün bileşenleri, yani sektörün bütün e, tasarımcısından tersanecisine, ekipmancısından işte yöneticisine herkesin bir söz söyleme imkanı e, çıkan bir forum olduğu için de ben de çok mutluyum.
Özellikle kadın e, katılımcıların fazla olması beni çok mutlu etti. E, bugün de zaten Dünya Denizciler, Dünya Denizci Kadınlar Günü. Herkesinkini kutluyorum buradan. E, biz çok memnunuz. Yani çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve ilk defa böyle bu tarz hani birinin çıkıp konuşmasından ziyade karşılıklı bir tartışma ortamının olması gayet çok hoş bence. Yani burada birden fazla fikire açık bir şekilde tartışılıyor olması, güncel sorunları. E, gayet keyifli bir organizasyon. Herkesi tebrik ediyorum. İnşallah seneye yine buradayız.
Bence bu geç kalmış bir olay.
Ama geç de olsa iyi bir olay. Çünkü ben bu sektörün en eski çalışanlarından biri olarak e, bu işe kalbimi koydum ve inanarak yapıyorum. Çünkü katma değeri yüksek bir sektör. Yani ülkemizde biliyorsunuz en önemli konu ürettiğimiz malın ve daha önemlisi ihraç ettiğimiz malın e, kilogram değerini arttırmamız lazım. O da katma değeri yüksek işlerde olabilir. E, askeri cihazlar, yazılımlar evet doğrudur. Ama mesela ucuz sattığımız mallarda değil. Bizim sektörümüzün en önemli kısmı biz her seviyede çok kalifiye adam çalıştırıyoruz. Zaten bu e, yeteneğimiz yüzünden e, yabancılar bize, bize teveccüh gösteriyorlar. Özellikle en önemli üst pahalı ürünlerimiz yurt dışına gidiyor. Bu forumda çok güzel yabancı uzmanlar ve en üst seviyede insanlar var. Umarım bu çok daha gelişecek, çok daha kapsamlı, belki birkaç güne sarkan profesyonel bir şey olacak. Ama bugün bunun burada yapılması daha doğaçlama oldu. Ee, öyle de planlanma ama çok güzel konular geçiyor. Belki konuların kendi aramızda daha derin konuşulacağı ortamlarda, daha küçük gruplarda ol- olmasını ben arzu ediyorum. Onun için de girişimlerde bulunacağım. Mesela bu e, elektrifikasyon, yani karbon en önemli konu burada. Karbon salınımını azaltmamız. Zaten bütün insanlığın aslında kendine verdiği bir söz bu, biliyorsunuz. Gittikçe de sıkılaşıyor kurallarla. Biz de kendi üzerimize düşen şekilde bunu nasıl gerçekleştiririz, nasıl çözeriz ona bakıyoruz.
Biliyorsunuz birincisi düzenlendi ilk defa ve GİSBİR'e çok teşekkürüz. Yani teşekkür etmek bir borcumuz. Çünkü ilk defa bir araya geldik ve ilk defa bütün dünyanın önde gelenleri burada. Biz de sektör olarak ilk defa bu şekilde bir araya geliyoruz. O yüzden çok mutluyuz. Çok güzel bir organizasyon. Ee, dün yani e, dün gemi tarafı yapıldı. Bugün süper yat tarafı yapılıyor. Ve bütün süper yatçılar bir araya gelmekten çok memnunuz.
Türkiye süper yat sektörü için çok önemli bir market. Dünyada dördüncü sırada. O yüzden e, bu tarz konferansların, panellerin, e, summitlerin e, buraya gelmiş olması ve bütün e, Türkiye e, de, e, bu sektörde çalışan insanların bir araya gelip bu güncel konuları, trendleri tartışması çok çok önemli. Hem sektörün çok daha Türkiye adına e, ileriye gitmesi için hem uluslararası sektörle daha e, birebir ve e, uyumlu bir şekilde ilerleyebilmek için. Ee, çok keyifli geçiyor. Panel çok harika. Çok e, önemli konular konuşuluyor. E, tabii işte süper yatları daha çevreci yapmaktan tutun regülasyonlar, onun dışında e, sektörün imajı.
E, bence çok güzel kazanımlar elde ediyoruz.
Toplam üç oturumda gerçekleştirilen forumda süper yat piyasasının görünümü, düzenlemeler ve Türk yatçılık endüstrisi, dekarbonizasyon ve geleceğin vizyoner süper yatını tasarlama için doğru yol, yeni yat trendlerinde fırsatlar gibi konu başlıkları ele alındı. Forum, Marshall Adaları Sicil Dairesi ve A K T Hukuk Şirketi tarafından düzenlenen kokteyl ve akşam yemeği ile sona erdi.